Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, Bugün dokuz Nisan Çarşamba. Ee, Normalde T Y T'ye gidip T Y T sonucumu atmayı düşünüyordum ama okula gitmedim. Ee, A Y T çalışmanın daha mantıklı olacağını düşündüm. Okuldaki sınavda konuştuğum bir arkadaşıma göre kolay dedi. Yani A Y T çalışman daha iyi olmuş dedi. Tabii ki kişiden kişiye değişir ama benim şu an A Y T daha önemli, öncelikli olduğu için şu an A Y T'ye özen veriyorum. Ee, Bugün kalktım, uyanamadım bir, bir saat daha yattım falan. Kütüphaneye gideme, kütüphaneye bugün de gitmedim. Yarın da gideceğim ama cuma inşallah gideceğim. Pazartesiden beri arkadaşımla sözle, Yusuf Kök'le sözleşiyoruz gideceğiz diye hala gidemedik. Ama evde bugün iyi çalıştım. Hani gerçekten verimli bir gündü benim için. Ee, şu integral, şu kaynaklardan işte üsttekinden bir altı test, alttakinden de bir üç test falan integral çözdüm. Güzeldi. Yani bayağı çözebiliyorum gibi integrali, bakalım hayırlısı. Ee, onun dışında fizikten e, indüksiyon kuvveti kısmına çalıştım. Manyetizmadan sonra işte alternatif akım çalışacağım yarın. Manyetizma ile işim bitecek. Şurada gördüğünüz gibi. Günlere çok takılmayın. Programı daha önce yapmıştım, uymadım. Sonra işte dalgalar malgalar derken bakalım ilerleyeceğiz. A Y T biyolojide altı günlük falan işim var. Ee, bugün bitkiye başlayacağım işte. Tek, tabii her gün yani günlük bir saat, bir buçuk saat falan tekrar yapıyorum sadece fen derslerinde. Çünkü gerçekten çok unutuluyor ve bence önemli. Siz de tekrarınızı yapın, öneririm. Yani kırk sekiz A Y T yapan birinden öneri almak istemiyorum diyorsanız tabii ona saygı duyarım ama bence yapın. Ee, onun dışında bir de şurada gördüğünüz iki kimya kaynağımdan organiği giriş kısmını bitirdim. Yarın alkanlara devam edeceğim. Yani bugünü böyle geçti. Ee, dün hiç Beşiktaş hakkında konuşmadığımı fark ettim. Çünkü artık gerçekten çok uzağım her şeye. Beşiktaş'a özellikle. Ee, hele ülkemiz içinde bulunduğu gündem hakkında çok da konuşmak istemiyorum ama şu gündemde hiç Beşiktaş derdine düşecek halde değiliz. Ee, bir sürü genç arkadaşlarımız e, gözaltında, karakollarda. Onların yaşadığı zorluklara onlara destek olmamız lazım falan filan. Yani çok da burada siyaset konuşmak istemiyorum. Sonuçta bir ders kanalı. Çok da siyaset hakkında bilgim de yok zaten. Şey bir adam değilim. Öyle görüşleri önemli olacak, kale alınacak biri de değilim. Kendi fikrimi söylüyorum öylesine. Bu kadar. Bugün de böyle geçti. Bugün kısa video olsun. Yarın inşallah A Y T'ye gidersem A Y T videosunu atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.